Merhabalar sevgili dostlar. Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Sevgili dostlar, bu hafta sonu, bu cumartesi pazar yirmi dört yirmi beş Ekim'de Refik Korkmaz Eğitimleri birinci ve ikinci modül eğitimini Zoom programı üzerinden online veriyorum. Peki birinci modülde neler var derseniz, birinci modülde sembolizma, yani Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci modülünün temelini oluşturan sembol dili, hayvanlardan ve doğadan oluşan sembol dili, bunu nasıl kullanıyoruz? Rahatsızlıklarımızın, hastalıklarımızın ya da herhangi bir sıkıntımızın nereden kaynaklı ve ne zaman gelmiş olduğuna bakıyoruz. Anneden mi babadan mı gelmiş, anne tarafından mı baba tarafından mı gelmiş, genetik midir değil midir? Bunlara bakıyoruz ve iyileştirebiliyoruz. Ayrıca aşk ilişkileri, aile ilişkileri, evlilik ilişkileri, bunları analiz edip sıkıntılar varsa bunları iyileştirebiliyoruz. Ruh eşini çağırabiliyoruz. Sonrasında e, fiziksel ya da psikolojik cinsel sıkıntılar varsa bunlara bakıp iyileştirilmesi gereken alanlar varsa bunları iyileştirebiliyoruz. Ve bunları işin en güzel tarafı, sizde de bu rahatsızlıklar varsa uygulayarak öğreniyoruz. Yani size uygulayarak direkt öğreniyorsunuz. Sonrasında hem kendinize hem yakınlarınıza rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Ee, sevgili dostlar, bu mucizevi eğitimi benden almak isterseniz Türkiye için telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Almanya için WhatsApp üzerinden ya da tüm dünyadan arkadaşlar için iki numaram da geçerli. Artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk. Telefonlarınızı bekliyorum. Selamlar, sevgiler.